Kuşlar havada dönüyor.
Oğlum belli olmaz ki. Oluyor mu?
Oluyor işte. Gidip geliyor silüetle. Abi baksana şunlara.
Bak arkadakiler onlara katılmaya çalışıyor, katılamıyor.
Evet, garibanlar var. Of aşağıda.
Oh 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 oh.
Uf.
Oha lan.
Şu an görüntü çok güzel ya.
Çok iyi lan.
Tabii çok iyi. Ve kondular. Evet, başka bir hareket daha olacak mı bakalım. Ve yeniden başladılar mı?
Nerede?
Oradalar, ağaçlar var. Doğru oğlum. Yeniden başlarlarsa çok güzel olur da. Kolum ağrıdı be. Başladılar. Ana çok güzel lan. Acayip hoşuma gitti.
Çok iyi.
Uf. Bak. <laughs>
Oh oh oh.
Bakar mısın abi?
Ben de çekeyim.
<laughs> Oğlum dur dur dur. Bir tane daha var. <laughs> 3 tane grup var bak. Bak 1, 2, 3. Abi mükemmel bir şey şu an. Ben ilk defa karşılaşıyorum lan bu kadarıyla. Hani.
Nerede oğlum diğer gruplar birleşti mi?
Şurada ağaca kondular. Sol tarafta. Akşam önce habere satarım. <laughs> Aa, bunlar fakirler şunlar. <laughs> Aa,
Çok iyi lan.
oğlum, mükemmeller ya.
Gidiyorlar yani.
Nereye gidecekler? <laughs> Ağaçta yaşıyor bunlar, nereye gidebilirler ya? Bak yine katılanlar oldular ya.
<laughs> Kadraja girmiyorlar.
Vallahi üzerime doğru geliyormuş gibi hissediyorum. Ne yaptı lan bunlar?
Aha, ne yaptı lan bunlar?
Ne yaptı? Vay, ana ayrılanlar var. Kopanlar var. O ağaca gittiler.
<laughs> Belgesel çekiyor sanki.
<laughs> Vallahi. Evet, WhatsApp mesajı geldi. <laughs>
Yeter mi? İnsanlar bize bakıyor.
Bilmiyorum ki, gidiyorlar şu an. Ağaca konuyorlar. Bak bak.
Parça parça konuyorlar yani.
Bak bak, ağaca konanlar var. Yorulan geçiyor herhalde abi.
Boşalan çıksın.
<laughs> Ya yapma bunu. <laughs> Ben sesle yükleyecektim. Sessiz mi yükleyeyim illa?
<laughs>
Evet.
Oğlum insanlar o kadar uzun videoyu izlemezler. <laughs> Tamam yeter.
Ya bana ne ya? Hoşuma gitti.
Akşam izler izler artık. <laughs>
Video deyince niye aklım bir tek erotizme kaçıyor?
Nasıl ulti var lan?
Yeter artık herhalde. Hep aynı hareketleri yapmayın siz diyecek şey bunu da çekiyoruz.